Hemen bu akarsuyun arkasında bir tane değirmen var. Değirmen tarafından gelen su bu. Şurada şelale yapmış. Çok güzel akıyor su. Taşların arasından geçiyor. Harika ya. Şurada bir üst geçit var. Ki kocaman taşın arasından sular geçiyor. Nasıl yarmış ya bu su buraya? Evet, su karşıdan akıyor. Şöyle geliyor. Şöyle. Şuradan şu şekilde devam ediyor. Ağaçlara bakın, çok güzel. Söğüt ağaçları. Az önce şelalenin arka tarafından bir çekim yapmıştım. Şu anda üst kısmından yapıyorum. Tabi belediye burada ıslah çalışmaları yapmış. Kenarlara beton yapmış. O taraflar suni ama burası daha önceden hiçbir natürel bir yerdi, yani doğal bir yerdi. Bu kenarlara sonradan işte betonlar atılmış. Ana kayalar daha hala mevcut. Evet, suyun aktığı yer karşıdan geliyor, arka tarafta. Şu anda gördüğünüz yerde de değirmen mevcut. Şöyle değirmeni ortalayayım. Şimdi birazdan oraya geçeceğim. Evet, şu suyun aşağı tarafa doğru döküldüğü yer ve suyun geldiği yer. Karşıdan geliyor, ağaçların arasından, dağdan gelen bir su, sürekli gelen bir su. Ve tam karşıda da değirmenimiz var. Değirmene doğru yürüyorum şu anda. Şu anda değirmene doğru yürüyorum. Yan tarafta bir tarım arazisi mevcut. Zaten bölgede suyun olduğu yerde tarım arazisinin olmaması imkansız. Burası çok eski bir değirmen. Osmanlı döneminden kalmış. Yapıları birazdan göreceğiz. Ama bu 1900'lü yıllarda da devam etmiş. Cumhuriyet döneminde de.
Un fabrikalarının ortaya çıkmasıyla, sanayi hamleleriyle tabii bu değirmenler de tarih oluyor sonra. Arkadaşlar, bugün bir değirmen videosu çekmek istiyorum sizlere. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Benim göremediğim yerler olabilir. Onu yorum yaparak veya sayfamızdan bana ulaşarak bildirebilirsiniz. Yakın bir döneme kadar da faaliyeti devam etmiş bu değirmenin. Şu anda belediye tarafından alınmış ve şu anda kullanılmamakta. Hala şu anda bir çanak var orada karşıda. Elektrik tesisatı var galiba zannedersem. Kapının girişinde gördüğüm kadarıyla. Ama şu anda kullanılmamakta. Şu hemen giriş tarafında şöyle bir yığmamız, taşlardan yapılmış bir yığma alanımız mevcut. Şöyle bir yapımız mevcut aynı zamanda. Hemen içeri giriyorum. Böyle güzel bir yer. Şuradaki yapılardan zaten Osmanlı döneminden kaldığını çok rahat anlayabiliriz. Şöyle yapı itibariyle çok eski bir yer. Şöyle önce aşağıya doğru bir ineyim. Değirmenlerde yapılar. Şuradan sular aşağı iniyordu galiba muhtemelen. Şöyle aşağı doğru ineyim. Şöyle. Evet, ileride ne olabilir? Şöyle ileride hayvan falan olur diye endişeleniyorum. Çünkü böyle yerlerde ne olacağı belli olmaz. Burayı içki içenler kullanmış. Dışarıda kalan insanlar kullanmış. Tam karşıda bir çark var. Tam karşıda. Orta kısımda. Şöyle mertekler var büyük, kalın. Ya da buna baba diyorlar bu odunlara. Böyle eski tip. Şöyle duvar taşları var. Bu duvar taşları tabi incelenmeli detaylı. Şu ileride de var. Buralara saklama yapıldığı da biliniyor yani. Şöyle buradan çıkayım.
Yine yan tarafta da iki tane aynı bölgeden iki tane var. Karşı tarafta da yine bir tane çark var. Değirmen çarkı döndürüyor. İşte buralardan bir şekilde su boşalıyordu ve bu su döndürüyordu. Ve buradan çıkan su da şuradan şöyle aşağıya dereye iniyordu. Şuraya. Tabii şimdi yukarı çıkalım. Şöyle çok tehlikeli. Kafamıza düşebilir. Bismillah diyelim. Evet. Şu an değirmenin içine girdik. Floresanımız mevcut. Yakın tarihte olduğunu gösteriyor zaten. Şurada elektrik tesisatımız var. Evet. Şöyle. Burası evsizler tarafından kullanılmış. Şöyle. Karşıda dükkan sahibinin yazıhanesi var galiba. İşte az önce şu deliğin altında o tünellere girdim ya iki tane. İşte o tünellerin olduğu yerdeki mekanizma dönüyordu aşağıda. Burada değirmenin ana makinasını görüyoruz burada. Burada bunun içinde buğdayları, arpaları, yulafları döküp una çeviriyorlardı. Şöyle dükkan sahibimizin burası yazıhanesi. Şöyle. Oraya gelmeden önce burada da tahtalara basmayayım. Yıkılır mı diyeceğim. Böyle bir yerler var. Tabii çok fazla anlamıyorum değirmen içinden falan. Yalnız gözlemlediğim kadar size yardımcı olmaya çalışacağım. Bu da üçüncü olan yerimiz. Bir de burada var. 1, 2, Şurada üçüncü, dördüncü ve beşinci. Burada 5 tane makine var. Bu 5 makine her gün çalışıyormuş o zamanlar. Şu arkada pencere varmış galiba. Sonradan kapatmışlar. Şu yan tarafta da var. Niçin boşaltıldığını tabii, kapatıldığını bilmiyorum tabii ki. Şöyle yavaş yavaş çıkalım. Bismillah diyelim. Biraz da çürük gibi. Şöyle geldiğim yer. Şimdi de yukarıdan çekeyim şöyle. Tehlikeli bir yerdeyim. Şurası çökecek gibi duruyor. Şimdi buraya çıkarsam yukarıda gezebilecek miyim? O da meçhul. Bakın şurası arka taraf, burası kapalı. Buraya giremedim. Zaten buraya göçmüş. Maalesef buradan yukarıya çıkamam. Şöyle. Buradan böyle yukarıya doğru çıkacaktım. Ama burada tıkandım. Zaten çok tehlikeli bir yer. Bina göçecek neredeyse. Şöyle duvarlar kerpiçten sıvanmış. Eski tip. O yüzden aşağı iniyorum. Çok güvenilir bir yer değil. Şöyle uzaktan tekrar bir çekim alayım. 5 tane makinamız var. Makine dedim tabi. Değirmen. 5 tane değirmenimiz var karşıda. İnceledik. Şuranın iç kısmını tam çekmedim. Karanlık zaten. Şöyle. O yüzden şimdi çıkıyorum. Geldiniz mi baba? Ya yıkılacak burası neredeyse ya. Evet, misafirlerimiz gelmiş. Misafirlerimiz. Nereye gitsek keçiler var, koyunlar var. Şöyle arka tarafları da çekeyim.
İki katlı. Şöyle yukarıya doğru çıkıyorum. Şurası asma kat olsa gerek. Güzel bir yer. Eski tip, Osmanlı tipi. İçeri girmeyeceğim, çökme ihtimali var. O yüzden arkadan çekmek istiyorum. Şöyle çatı kısmı.